Sevgili gençler merhaba. Üniversiteli olan arkadaşlarımız, sonraki yıllarda üniversiteli olacak arkadaşlarımız. Yepyeni bir başlangıç sizi bekliyor. Belki bulunduğunuz şehri geride bırakıp yepyeni bir yerde başlayacaksınız. Evet, başlangıçlar zor olabilir, korkutucu gelebilir. Bunlar çok normaldir ve sizi geliştirecektir. Bu gelişiminiz de oldukça değerlidir. Bu değere bir yolculuk eşliği olarak bavulla devam etmek istiyorum. Kendi hayatımda da çok etkilidir. O bavullarımız, o rengarenk kutu, içine rengarenk düşlerimizin dolduğu bavullar. Ah o bavullar. İçine hayat parçaları sığdırdığımız bavulların kesinlikle yaşanmışlıkla, kesinlikle yalnızlıkla ilgisi var. Doldururken hissettiklerimizi düşünsenize. Çocukken o çocuk gönlümüzün kaygılardan bağımsız oluşunda hatırlar mısınız, o zamanlar bavul yerine okul çantalarımız vardı, beslenme çantalarımız vardı. O çocukluğu hiç bitmeyecek diye düşündüğümüz zaman dilimlerinde çantalarımızı genellikle annelerimiz hazırlardı. Bir insan kendi bavulunu dizmeye başladığında, doldurmaya başladığında büyümüş ve evden ayrılmaya hazırlanmış demekti. Bavul hazırlamak yepyeni bir dünyaya adım atmak demekti. Ve bu yüzden ilk bavullarımız hep gereğinden büyük olur. Çünkü her şeyi götürmeye çalışırız yanımızda. Dünyanın o bavuluna sığmasını isteriz. Gündelik hayatın değişmesi de bavullarımızın boyutunu, şeklini, rengini, onlarla ilişkimizi biçimlendirmedi mi? Bir zamanlar aç gözlükle bavula son anda bir düzine kitap sıkıştırırdık. Ağırlık sınırından dolayı bazılarını istemeye istemeye havaalanında çıkarır, arkamızda bırakırdık üzüle üzüle. Oysa günümüzde teknoloji sayesinde kütüphanelerimizi bavula sığdırmak derdinden kurtulsak da o bavullara her zaman ihtiyaç duyacağız. Bavulların fiziksel varlığına hep ihtiyaç duyacağız. Hani deriz ya, o bavul bu sene yükleniyor, o bavul bu sene dolacak deriz ya. Evet, belki artık ilk roman taslağını koyduğu bavulu yolda kaybeden Hemingway gibi sanatsal bavul hikayelerimiz olmayacak. Ama her birimizin hayalleri, düşleri, beklentileri olacak orada. O bavuldan yola çıkarak her birimizin hikayesi yazılabilir. İyi niyetle çıkalım, güzel üretme düşüncesiyle, faydalı olma düşüncesiyle çıkalım yola. Hepimizin hikayesinin yazılabileceği bavullarımız ve hatıralarımız olsun. Değerli genç, şimdi o hikayeyi yazma sırası sende. Yolun açık olsun. Sevgiler.